Ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. Hepinize merhaba. Bugün sizlere donuk omuz hakkında bilgi vereceğim. Donuk omuz adı üzerinde omuz hareketlerinin kısıtlanması halidir. Tabi beraberinde çok şiddetli de ağrı ortaya çıkar. Omuz eklemini kaf kasları oluşturur. Şiddetli travmalar, ters hareketler, düşmeler, kazalar, ağır kaldırmalar sonrasında kaf kasları içerisinde, omuz eklemi içerisinde ufak yırtıklar, sıvı birikmeleri ortaya çıkabilir ve bu durum ağrıyı ortaya çıkar. Eğer omuz ağrısı birkaç gün ya da birkaç haftadan uzun süreli seyrederse olay kapsüle sirayet eder ve omuz kapsülü de büzüşmeye başladığı için omuz hareketleri de kısıtlanmaya başlar. Koldan parmaklara kadar uyuşma, karıncalanma şikayetleri ortaya çıkar. Özellikle gece saatlerinde uykudan uyandırır ve kişilerin uyumasını engeller. Görüyoruz ki biz hekimler, olay ne kadar uzun süreli seyrederse tedavisi de o oranda zor ve başarısı da o oranda düşük olmaktadır. Örneğin bir seneyi geçen omuz kısıtlılıklarında sonrasında açmak neredeyse imkansız hale gelmektedir. Dolayısıyla omuz kısıtlılığı oluştuğu noktada en kısa zamanda hekime müracaat etmeliyiz. Donuk omuzda uygulayacağımız fizik tedavi programı aslında standart bir fizik tedavi programı değildir. Vakadan vakaya değişir. Dolayısıyla hekimin kişiyi doğru değerlendirip tedaviyi de iyi planlaması gerekir. Uyguladığımız çeşitli yöntemler var donuk omuz tedavisinde. Hem alçak frekanslı akımları, hem yüksek frekanslı akımları, ultrasonu, çeşitli fizik tedavi cihazlarını, tensi, kompleksi, çeşitli sistemleri uyguluyoruz. Donuk omuz tedavisi ortalama 15 seans yapılır. Yani yaklaşık 3 ila 5 haftalık arasında bir tedavi programıdır. Tekerrür etme olasılığı da çok düşüktür. Yalnız diyabetli hastalarda biraz daha omuz vakaları sık görülür ve tekrarlayıcı olabilir. Hepinize sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.